Kuzeyin sonsuz beyazlığında, buz ve karın hüküm sürdüğü topraklarda bir kral yaşar. Kutup ayısı, Ursus maritimus. Adı Latince'de deniz ayısı anlamına gelir. Ve bu isim, onun yaşamının karadan çok donmuş okyanusla ne kadar iç içe geçtiğini mükemmel bir şekilde özetler. Dünyanın en büyük kara etoburu unvanını gururla taşıyan bu canlı, sadece bir hayvan değil, aynı zamanda Arktik ekosisteminin sağlığının bir göstergesi ve iklim değişikliğinin en dokunaklı sembolüdür. Bir kutup ayısını ilk gördüğünüzde sizi etkileyen şey saf gücü ve devasa boyutlarıdır. Yetişkin bir erkek ortalama 400 ila 600 kilogram ağırlığa ulaşabilir. Ancak kayıtlara geçmiş bir tonu aşan bireyler bu türün potansiyelinin sınırlarını zorlar. Dişilerse genellikle erkeklerin yarısı kadardır. Bu da tür içindeki belirgin cinsiyet dimorfizmi, yani cinsiyetler arası boyut farkı gösterir. Bu devasa kütleye rağmen bir kutup ayısı şaşırtıcı bir zarafet ve çeviklikle hareket eder. Gerektiğinde karada saatte 40 kilometre hıza ulaşabilir. Bu da en hızlı insan atletlerden bile daha süratli olduğu anlamına gelir. Kutup ayısının en ikonik özelliği bembeyaz görünen kürküdür. Ancak bu bir göz aldanmasıdır. Kürkünü oluşturan tüyler aslında pigment içermez. Renksiz ve şeffaftır. Her bir tüyün içi boş bir tüp şeklindedir. Bu yapı güneş ışığını yakalayıp saçarak, tıpkı kardaki gibi gözümüze beyaz olarak yansımasına neden olur. Bu dahiyane tasarımın iki temel işlevi vardır. Birincisi, kar ve buz üzerinde mükemmel bir kamuflaj sağlar. İkincisi, içi hava dolu tüyler, suyun soğuk deriye temasını engelleyen ve vücut ısısını hapseden olağanüstü bir yalıtım katmanı oluşturur.